System.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Warframe'le kaldığımız yerden devam ediyoruz hızlı bir şekilde.
Here, use your foundry to build a countermeasure device from this blueprint.
Bayağıdır videosunu çekmiyordum. Bugün tekrardan videosunu çekmek istedim sizler için.
Good luck.
Evet ya arkadaş, iki günde şu oyunu oynamayınca hemen tuşlar muşlar zırtı vırtı her şeyi unutuyorum arkadaşlar.
Vor's Ascaris is burrowing into your warframe. I'm worried it will affect your mind.
Kusura bakmayın.
I can't lose you, Tenno. We must restore the ship's foundry immediately. A nearby ore extraction colony will have the foundry technology you need. I am certain they will share it with you. Its location has been added to your navigation console.
Evet şimdi arkadaşlar konuşmamız bittiğine göre şimdi atölye segmentinin yerini bula bir giriş yapıyoruz.
Tenno, we may have a problem. The colony is unresponsive.
Evet. Ya arkadaş boş boş konuşmana gerek yok.
Get to the surface so we can see what's going on.
Hadi ya girelim şuraya. Bir saniye şimdi. Ya kardeşim şimdi ben takımsız giremiyoruz mu bunu? Görev bir saniye. Venüs'te de görev var galiba. Önce ama dünya. Evet çünkü sırayla ilerliyoruz. Bunu bir de illa yani birilerini illa birilerine girmek zorunda mı yani? Bir saniye. Yani ben solo oynamak istiyorum belki kardeşim. Neyse yapacak bir şey yok. Girelim. Ya arkadaş yani şeye gıcık oldum şimdi. İlla birileri girmek zorunda ama ben tek başıma belki girmek istiyorum. Allah Allah. İlginç. Neyse. Ekiple beraber girelim arkadaşlar. Şimdi yapacak bir şey yok. Ya işte diyorum ya, bayağıdır bir oyunu oynamayınca, tek bir oyun üzerine yoğunlaşınca işte böyle sıkıntı oluyor arkadaşlar. Sonra oyunu unutuyoruz bu sefer de. Neyse artık. İdare edeceğiz. Şimdi tuşları bir öğrenek de. Gerisi kolay.
I was afraid of this.
Hah.
The Grineer are here, and I cannot find any signs of living colonists. You still have a job to do.
Oo. Oğlum tuş.
Find the foundry segment.
Hah. Güzel. Kanka sen ama önden öldürüyorsun hep. Güzel.
This was once a prosperous independent colony, until the Grineer arrived.
Bunları alayım. Kardeşim ama sen hepsini öldürüyorsun ya.
The Queens fear you, but I will show them.
Adamın oku. Arada yukarı mı gidiyoruz? Buradan gidiyoruz ya.
Their love will return when I deliver you to them.
Buradan gidiyoruz, buradan.
Tenno, are you there? The signal cannot be boosted any further. Hurry, you are running out of time.
Bunları alalım. Abi biz daha toyuz oyunda. Daha oyunda ne yapacağız, ne edeceğiz? Değil mi? Yıllar önce oynadığım bir oyun olduğu için arkadaşlar. Bir de tam oyuna başladık. Bu sefer başka bir oyuna geçtik. Bu sefer başka oyunda yoğunlaşınca dediğim gibi yani burada buna da geçince sıkıntı oluyor işte. Tuşları unutabiliyoruz. Kusura bakmayın dediğim gibi. Hanım unuttuğum ya da oyun hakkında söylemeniz gereken şeyler olursa söyleyebilirsiniz videolarım altına yorum yaparak. Şimdi daha bayağı bir yeniyiz oyunda. Adam hepsini öldürüyor arkadaş yani ben de öldürmek istiyorum ya.
Good. Your ship is one step closer to completion. Now, there is one more thing you need to do.
Ey yavrum ey.
Eliminate all Grineer and provide justice for the colonists.
Soon the worm will be in your spine, and I will control this warframe of yours.
Abi ben
I will purge your doting mother and bring you home.
öleceğim lan şimdi. Ha, Allah'tan galiba birinci şeydeyiz. Adam öldü mü, ne oldu lan, adam gelmedi. Güzel. Güzel. Şimdi kardeşim benim tabancayı nasıl alıyordum ya? Onu unuttuk tamamen. Böyle o. Anam öleceğim öleceğim.
Oh shit. Abi çok mu ezik kaldık ya? Bu abimiz buralar nereden biliyor ya? Bak. Bir de kardeşim şimdi çıkışa gidiyoruz. Bir şey yaptı. Bir saniye, bir saniye. Bunu almam lazım abi bir. Ama öyle oyuncu beklesin abi beni. Böyle bir şeye bakacağım. Geldim dayı. Hani öldürmediğimiz adam varmış bak. Galiba burada. Geliyorum kardeşim, kusura bakma. Oyunun yabancısıyız yani burada, anca öğreniyoruz oyunu. Şimdi oğlum silahı neyle değiştiriyorduk la biz? Ha, F ile. Tamam, özür dilerim abi. Aha, ben nereye geçeceğim? Gel kanka hadi gidelim. Evet.
Another job well executed.
3 tane de başarı elde ettik. Güzel. Atölye segmentinin yerini bulduk. Yerini bulduk. Ama dediğim gibi ben bunları solo yapsam aslında daha iyiydi. Ama niye illaki
Your foundry segment is ready for installation, operator.
online olarak yaptı bunu?
Will the operator build a cephalon to replace me?
Onu bilmiyorum artık. Şimdi bakalım ne oldu. <coughs> Evet. Segmenti kur diyor. Kuralım abi. Al sana segment. Evet. Atölyemize gelelim.
Foundry restored. Here, the operator will craft many powerful weapons and tools to exact revenge for dismantling me.
Bu ne? Ascaris Negatör.
To expand your arsenal.
Negator.
Oh no. Operator, our component storage has been looted as well. Typical Corpus. Sure, the blueprint is free, but jack up the components.
Perçinini Warframe'den güvenli bir şekilde ayırır.
Operator, we will need resources in order to build the countermeasure blueprint.
Vallahi hiçbir şey anlamadım arkadaşlar. Bu oyun <coughs> eskiden daha basitti oyun.
Tenno, I just received a very explicit message from your ship, Cephalon.
Şimdi peki sen o gemi GK'nın kaynak arıyorsan neden bana söylemedin?
If you're looking for resources, why didn't you just say so? I know just the place, but I demand an apology.
Bunları bulabileceğin yeri tam olarak biliyorum ama bir özür talep ediyorum.
My mother is no gymnast, and she would never eat those things.
Annen jimnastikçi değil ve o şeyleri asla...
You can go straight to...
Sen cehenneme operatörü değil mi?
Operator, I am sorry.
Yani Korps kaynakları zulalarını yağmala.
Wow. You may want to get a new ship, Cephalon, when you can afford it.
Modlar.
<laughs> That one seems glitched.
Burası modcuk. Burada açılacak galiba.
I've marked your navigation with a place I know. It's good for resources, if you can stand the cold.
Başka. Şimdi şurada bir platinyum var. 50 kredimiz var. Kredimiz krediyle neler alabiliyoruz? Tabii bayağı bir birleşsin. Biriksin, özür dilerim. İlerleyen şeylerde güzel şeyler alabiliriz ya. Warframe'ler. Önce Warframe'lere bakalım. Kredi. Ha. Bak şimdi güzel bir şey gördüm arkadaşlar. Şimdi bir filtreleyelim. Bu ne? En üst seviyedekileri gizle. Kalıplar olmayan ürünleri gizle. Sahip olunanları gizle. Tamam. Yo, üst düzeyleri de gizlemeyelim abi. 35. Şimdi krediyle alınabilecek 35 binlik var. 50 bine varmış. 100 bin. Vay la, benim Nekros gibi bir şeyim vardı arkadaşlar. Vardı yani eskiden oynadığımda da. Yine bayağı bir hatırladığım şeyler var oyunda. 50'ye ne geliyor kardeşim? Hiçbir şey gelmiyor. Yani 50 kredi versen ne vermesen ne ya kısaca. Aa bak 25. En ucuz Trinity'ymiş. Şimdi Warframe'ler. Mesela filtreliyoruz ama kardeşim şimdi işte sevmediğim bir şey. Mesela burada en ucuz hangisi ise onu sıralayabilmek daha iyiydi aslında. En ucuzdan en pahalıya doğru sıralamak daha güzel olabilirdi ama maalesef 30 bin, 100 bin, 20 ben en ucuzdan başlayacağım yani almaya. Hepsini alırız ilerleyen zamanlarda ya. Şimdi dev skinler, siyan danalar, armor setleri, dokumentler, skinler, miğferler. Burada ekstra şeyler de var. Şimdi Warframe'ler dediğimizde deluxe paketler, Necromancer'ler. Oo, çok güzel abi ya.
Gerçekten oyun ilerleyen zamanlarda bayağı bir şeyler kazanmış. Miğferler, gövde hareketleri. Ama kardeşim şimdi bunlar olmasa da olur. Şimdi silahlara bakalım bir neler var neler yok. Şimdi benim için birincil, ikincil yakın dövüş silahları. 25 bine bu var. 20 bin, 20 bin. Hepsini alırız ya. Alırız da şu filtreleme olayını sevmedim arkadaşlar. Niye diyeceksiniz? Mesela üst segmenti kapattığımızda yine şey olmuyor. Yani mesela şurada dediğim gibi şurada en ucuz 20 bin. 20 bin başta olsaydı en azından millet ona göre kötüden iyiye doğru almış olurdu. Bunlar neymiş? Oo, bayağı ama tabii oyun sağlam bir para yatırmak gerekiyor galiba. Burada önemli olan benim için silah ve tennolar. Tennolara adam akıllı bir şeyler alır. Premium paketler, yoldaşlar. Yoldaşlara bakalım bir. Ha bak benim gerçekten carrier mı? Carrier vardı galiba eskiden ya. Bunlar çok eski şeyler. Bunlar bayağı eskiler. Neyse bakalım biriktirelim ya arkadaşlar her şeyi. İlerleyen zamanlarda iyice çözeriz oyuna alıştıktan sonra. Dediğim gibi birazcık daha şey <coughs> Deluxe skin. Parayla satılan skin yoktur zaten de. Çek krediyle alınan tahmin ettiğim gibi yok. Ya zaten benim için skin önemli değil de çok. Önemli olan Warframe'leri almak. Evet. Neyse arkadaşlar burada bitiriyorum. Oyun bayağı bir karışık. İlerleyen zamanlarda öğrenmeye devam edeceğiz. Burada bitiriyorum. Diğer bölümde buradan kaldığımız yerden devam edeceğiz. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Yorumlarınızı ve desteğinizi her zaman bekliyorum. Diğer bölümde görüşmek üzere. Beni takipte kalın.